Tire halkının gözlerinin içine baka baka söz vermişti. Yol yine bitmedi.
Onlarca canın yitirildiği toplam maliyeti üç yüz on beş milyon lira olan Tire-Belevi yoluna iki nokta dokuz milyon lira, sarayın inşaatlarına ise dört yüz kırk sekiz milyon lira ödenek ayrıldı. C H P İzmir Milletvekili Atila Sertel duruma tepki gösterdi.
İzmir'de tamamlanması gereken yirmi buçuk kilometrelik Tire-Belevi yolu var. Bu yol Tire'de de Selçuk'ta da ölüm yolu olarak adlandırılıyor. Çünkü o yolda bugüne kadar ölenlerin sayısı yüzü geçti. Geçtiğimiz aylarda iki orman işçisi de yangına giderken Tire-Belevi yolunda meydana gelen kazada canlarını verdiler.
Dar ve virajlı olması nedeniyle çok sayıda kişinin yaşamına mal olan yolun toplam maliyetinin üç yüz on beş milyon lira olduğunu açıklayan C H P İzmir Milletvekili Atila Sertel, üç Ulaştırma Bakanı'nın değiştiğini ancak yolun halen tamamlanamadığını vurguladı.
Bu yolun yapılması için iki bin on altı yılında mecliste bir pankart açtım ve o pankartta Tire-Belevi yolu ölüm yoludur. Bu ölümlerden A K P iktidarı sorumludur demiştim. O günden bugüne üç bakan değişti. Yolların kralı Binali Yıldırım olarak adlandırılan İzmir Milletvekili, sonra başbakan olan Binali Yıldırım bu yolu temelini attı, bitiremedi. Arkadan Ahmet Arslan geldi. O da o yolu bitiremedi. Hatta biteceğine iki bin on sekiz yılının sonunda biteceğine ilişkin Tire halkının gözlerinin içine baka baka söz vermişti. Yol yine bitmedi. iki bin yirmi bir yılına vardık. Üç, üçüncü bakan değişti ve üç genel müdürü, Karayolları Genel Müdürü değişti. Bu yol bitmedi.
iki bin yirmi bir yılında Tire-Belevi yolu için bütçeden ayrılan payı trajikomik olarak niteleyen Sertel, Belevi yolunu bir türlü bitiremeyen iktidarın Cumhurbaşkanlığı saraylarında devam eden projeler için dört yüz kırk sekiz milyon lira pay ayırdığını ifade etti.
Bu yolun toplam maliyeti üç yüz on beş milyon yüz seksen sekiz bin yedi yüz kırk iki lira. Bu yol için iki bin yirmi bir yılında bütçeden ayrılan payı söylüyorum. Herkes dikkatle dinlesin. Çok trajikomik bir rakam ayırmışlar. iki bin yirmi bir yılında bu yol için iki milyon dokuz yüz doksan beş bin dokuz lira ayırmışlar. üç milyon bile ayırmamışlar. Şimdi İzmir Tire Belevi yolu can almaya devam edecek. Ama öte yandan Tire'ye, Belevi'ne yol yapmayan iktidar Cumhurbaşkanlığı'nın sarayları için halen devam eden projeler için iki yüz elli milyon, yeni projeler için yüz doksan sekiz nokta altı milyon, toplamda dört yüz kırk sekiz milyon altı yüz bin T L parayı ayırmış. Yazlık saray olarak yapıyorlar Marmaris'te Okluk Koyu'nda. Devlet konuk evi olarak adlandırmışlar. Bu yılda o saray için ayrılan bütçeden pay yirmi milyon.
Yani üç milyona yakın parayı Tire-Belevi yolu için ayırmayacaksın. yirmi milyon lira saray için ayıracaksın. Yazlık saray için. iki bin on sekizde başlandı bu saraya. yüz elli milyon liraya mal olacağı söylenmişti. Ancak proje genişledi genişledi. altı yüz kırk bir milyona e, şimdilik e, parayla mal olacak bu saray. otuz yedi bin altı yüz seksen iki bin metrekare yazlık saray. Sosyal tesis alanı sekiz yüz yetmiş dokuz bin altı yüz yetmiş yedi metrekare ve peyzaj uygulaması yapılıyor. Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın ek inşaatları içinde bugüne kadar harcanan paranın üç milyar elli üç milyon sekiz yüz bin liraya mal olacağı söylenmişti. Ek binalar devam ediyor. Bu yılda seksen bir milyon harcanacağı müjdelendi. Bütçede seksen bir milyon lira ek inşaatlar için harcandı. Tire-Belevi yoluna ayırmıyorsunuz üç milyonu. Ek harcamalar için seksen bir milyon lira saraya harcıyorsunuz. kırk yedi yeni araç alınacakmış, zırhlı araçlar ve bunun yanı sıra işte araç, hava taşıtları bakımı için bu yıl bütçeden ayrılan para yüz seksen üç milyon altı yüz bin lira. Yani araçların bakımı için yüz seksen üç milyon altı yüz bin lirayı harcayacaksınız ama Tire ve Belevi yolu gibi ölüm yoluna üç milyon ayıracaksınız. Bu gerçekten iktidarın çok büyük ayıbıdır.
İktidarı Tire ve bölge halkına şikayet ettiğini belirten Atila Sertel, yolda ölen her vatandaşın sorumlusunun iktidar olduğunu söyledi.
Ben bu tek adam yönetimini Tire'ye, Tire halkına, Selçuk halkına, İzmir halkına şikayet ediyorum. Bu yol ölüm yolu olmaya devam edecek ve gerçekten bundan sonra da ölecek her vatandaşımızın sorumluluğu bu yolu yapmamasının sonucudur.